Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günü eşyalarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar size şaka yaptım. Şakalar, şakalar, şakalar. Şakalar, şakalar, şakalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günü eşyalarımı göstereceğiz. İlk olarak peçetelerle başlayalım. Konseptimizi anladınız. Deniz kızı Unicorn. Yakından göster. Tamam. Şimdi tabakları. Tabağını al.
Ben
Bu, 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 bu.
bu.
İşte. Şimdi bardağımı gösteriyorum. Onun bardağı yok arkadaşlar. Çünkü biz boşu boşuna para harcamayalım dedik. Zaten onun alacağında da çok az vardı. O yüzden biz de benimkinden paylaşacağız. Masa örtülerini göster. Evet, masa örtüleri. Arkasını göster Mila. O da öyle yapılıyor.
Ben yakından göstereyim.
Evet. Tamam, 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 tamam.
Bakın yapabilirsiniz.
Balonlar. Balon, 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 balon. Bi, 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 bi.
Hı, hı. Abla, ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar da göster.
Ne, ne yapıyorsun arkadaşlar?
Ben de yapayım.
He? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şimdi mi?
<laughs> Arkadaşlar nereden aldığımızı da söyleyeyim. Gazi Caddesi'nden aldık arkadaşlar. Gazi Caddesi'nden. Arkadaşlar görürsünüz aşırı güzel şeyler var. Aslında arkadaşlar pinyata bile aldık. Pinyata hani böyle vuruyorsunuz ya. Onların da pinyata. Aşırı güzeller arkadaşlar. Çok güzeller. Ama arkadaşlar biz pinyatanın içinde normal e, normal şekerler var sanıyorduk kendisinde. Ama aslında arkadaşlar biz dolduruyormuşuz. <laughs> Evet. Ee, heh, süsleri göster gel. Hadi. Bir, iki, üç.
Tıgıdık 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 tıgıdık.
Artık nasıl yapıldığını göster. Böyle yapılıyor. Arkadaşlar benimkini de maalesef göstermiyor.
Hmm.
Ee, böyle yapmışlar maalesef. Benim mumlarım var. Mumlar. Koş. İşte. Arkadaşlar aslında bunda altı tane var. Bu yedi mumu da girince yedi oluyor. Ee, şimdi
Arkadaşlar benim mumum yok.
evet arkadaşlar mumu yok. Mumu, mumu yok mumu. Ama senin bonbon.
Ay arkadaşlar.
<laughs> Ay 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 biri sıktı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Hepinizi aşırı arkadaşlar. Aşırı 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 aşırı. Aşırı seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.